Herkese merhabalar arkadaşlar.
Bugün
Bu arada benim like atın.
Evet. Bugün de olması.
Evet arkadaşlar, bu kadar şey, bunu yaptık. En son böyle arkadaşlar, sakın ters yapmayın. Böyle olacak. Eğer böyle yaparsanız olmaz. Ters yapın siz. Böyle yapın. Dolmayı iyi sarılma. Ha. Evet. Şöyle birazcık açalım. Evet, açtık. Şimdi
Evet, çok iyi gidiyor.
<laughs> Böyle. Benimki biraz şey oldu. Olmadı ya benimki.
Oldu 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 sen. Oldu.
Olmadı.
Ben birazcık fazla büyük yaptım.